Merhaba arkadaşlar, Trabzonlu Anne kanalına hoş geldiniz. Sizlere Trabzon'dan selamlar, sevgiler. Sizlere bu bugünümü ayırıyorum ve bugün sizlere sürprizli, bol oksijenli, doğa içerikli güzel bir vlog gelecek. Hepinize iyi izlemeler diliyorum. Ama önce güzel bir kahvaltı yapalım Karadeniz'de. Kahvaltımızda yine kuymağımız var Karadeniz'de vazgeçilmeyen lezzetlerden. Yine böyle bir serpme kahvaltısı. Yine Karadeniz ekmeğimiz var. Dediğim gibi önce karnımızı doyuralım, sonra içeriğimize devam edelim. Kuymak deyince tabii ki aklımıza ne geliyor? Karadeniz geliyor. Yine böyle bakın kaşık doluyor. Biraz soğumuş arkadaşlar, o yüzden, ama yine de çekiliyor. Bakın kopmaması gerekiyor aslında.
Çok güzel.
Arkadaşlar Maçka'ya geldik sayılır. Zaten tabelada da görüyorsunuz Maçka yazısını. Evet arkadaşlar, Volkan Konak'a gidiyoruz. Hep birlikte sevenlerine bu videoyu hazırlıyorum. Çok sevdiğimiz, kıymetlimiz, değerlimiz Volkan Konak'ın kabrini ziyaret edeceğiz hep beraber. Ve bu arada Maçka benim annemin köyü ve Yeşilyurt Mahallesi örnek kalan mahallesi, Yeşiltepe Mahallesi. Anneciğim, buradan sana memleketinden, köyünden kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sana Maçka kokusu göndereceğim.
Evet, buradan da yaylalarımıza, e, Maçka'nın yaylalarına gidiliyor. Kulundağı Yaylası, Şolma Yaylası, annemin yaylası, Tigono Yaylası, Lişer Yaylası buradan gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burası e, Konak Aile Mezarlığı, yani Volkan Konak'ın mezarını ziyarete geldim. Tüm sevenleriyle, dostlarımla bir Fatiha okuyalım. Ve dediği gibi o ceviz ağacı arkadaşlar. Ve altında da kabri. Allah rahmet eylesin. Mekanı nur cennet olsun. Bütün sevenlerinden sana selam getirdim. Kıymetlimiz, değerlimiz, kıymetli sanatçımız. Evet, tüm sevenlerimizden Fatiha bekliyorum canlar. Allah'ım sabırlar versin. Çok güzel, dediği gibi ceviz ağacının dibi, mezarlık o kadar güzel. Mekanı kendi gibi güzel bir yerde yatıyor. Dümdüz. Duygulanmamak elde değil. Ailesine Rabbim sabırlar, sevenlerine sabırlar versin.
Geldi mi kızım, görmedi.
Hani bütün programlarında söylüyordu ya arkadaşlar, işte o ceviz ağacı.
Ölürsem kurtuluştan önce, yani ki öyle de görünüyor. Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Şair beni bağışlasın.
İstediğim gibi son yolculuğunda burada.
Karadeniz'de, Maçka'da, düz tarlada babamın yanına gömün beni.
Evet. Sonsuzluğun yeri, mekanı nur cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Evet, Kuzey'in oğlu hep öyle söylerdi. İşte arkadaşlar, Volkan Konak, Kuzey'in oğlu, mekanın cennet olsun. Bayrağını, vatanını, memleketini, milletini seven insan. Allah rahmet eylesin.
Burası benim anneannem ve dedem. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Burası Maçka. Her zaman size diyordum ya işte annem Maçkalı diye. Bugün annemin köyündeyiz. Anneannemin, dedemin mezarlığına da geldik. Onları da ziyaret ediyoruz. Kucağımda benim torunum var. Yani e, anneannenin torunu ben, benim torunum. Yani dört kuşak arkadaşlar. Kendi çocuğu, çocuğunun çocuğunun çocuğu. Dört kuşak. İşte burası annemin köyü. Biraz daha gezeceğiz. Şöyle bir Fatiha'mızı okuyalım. Dualarımızı yapalım. O kadar güzel yerde yatıyorlar ki arkadaşlar. O kadar güzel yerde yatıyorlar ki. Ihlamur ağacının dibi, çam ağacı var. İşte karı kocalar. Bir yanında, yanında da yine mezarlıkları var. Orada da yine amca çocukları, amcaları, yani dedemin akrabaları yine o taraftalar. Köyümüz hemen karşısı. Evet arkadaşlar, işte onun için torun seviliyor demiştik ya. Baldan tatlı, tamam çocuk e, fındık gibi, torun fındık içi gibi diyoruz. Baldan tatlı. İşte bakın, anneannemin ziyaretine geldim. Nice insanlarımız var ki büyüklerini ziyaret etmiyorlar, geçmişlerini araştırmıyorlar. Elimizden geldiğince bence bir duayı esirgemeyelim. Yani insan çok geçmişi hatırlıyor, Yani ifade etmek çok zor. Çok zor. Şu an annemin yerindeyim. Annem Zonguldak'ta. O da e, gelemiyor rahatsızlığından dolayı. Onun yerine geldim. Mezar taşlarına dokundum. Dualarımızı ettik. Allah kabul etsin. Selam getirdim herkesten, torunlarından. Huzur içinde yatsınlar. Annem çok iyi, hepimize annelik yaptı. Allah razı olsun. Güzel evlatlar yetiştirdiler. Biz de onların yetiştirdiği anneler, evlatlardan doğduk. E, biz de büyüklerimizden gördüğümüz gibi çocuklarımızı, evlatlarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Böyle arkadaşlar, duygu dolu bir video oldu aslında, kusura bakmayın. Hele de ben uzaklardan geldim. Yani Türkiye'mizin içinde olsam belki bu kadar duygu dolu olmam ama kurbetten gelince insan daha çok e, duygulu oluyor. Nereden nereye? Beni hep Almanya'da görüyordunuz, evimde görüyordunuz. Ama şu an Trabzon, Maçka, Volkan Konak, böyle arkadaşlar. Yani ölmüşlerimizi unutmayalım. Anneciğim bak. Bak. Aynı bizim fındıklığımız gibi anne, bak burada fındıklıklar var. Burada ceviz ağacı var. Sen şurada dur, bebekle gelme. Ceviz değil. Ne ağacı?
Bekle.
O kadar mı güzel, o kadar bir güzel havada var ki bugün anne, o kadar. Sanki Rabbim bugünü bize ayırdı. Ki nasip etti ta bak. Anneannemin, dedemin mezarına gelmeyi Rabbim nasip eyledi. Kelebek uçuşuyor bakın arkadaşlar, o kadar ki güzel. Yaz gibi. Yine burada mezarlıklar mı var arkadaşlar? Anneannemin hemen mezarlığı şurada. Annem bilir bunları. Allah rahmet eylesin. Mekanları nur cennet olsun. Güzel yerde yatıyorlar. Hemen ileride cami var. Bakın arkadaşlar, hep sık evler var burada. Çekeceğiz daha yukarıdan da.
Arkadaşlar Maçka güzel, köyleri de güzel de yalnız yolları pek iyi değil. İki araba yan yana geçemiyor. Bir o sıkıntısı var. Bak şurada çiçekleri. Güzel. Şu karşıki şey. Bakın arkadaşlar şu karşılar da işte mezere mi oluyor artık. Karşı köyler.
Anneanneme sorarsın.
Burada da yine mezarlık var. Baksana şuraya ne kadar güzel tava gibi. Buralar hep mezarlık için ayrılmış arkadaşlar. Anne bak, kapımızın önündeki çam ağacından fidesini buradan mı getirdiniz bilmiyorum ama aynısından burada da var. Evet, zaten Karadeniz e, çam ağaçlarıyla dolu. Ha, burada da bir ev var. Şu evi de göster, belki annem bilir. Kimin orası? Kimin orası? Karayemişlere bak.
Burada öyle bir şey ki kendi yerin hemen kapısının önünde işte bir mezarla karşılaşabilirsiniz. Aha bizim karşılaştığımız gibi. Burası köyün camisi, hemen dip tarafında hemen mezarlar var. Aha burada da var. Bakın gül ağacı ne güzel açmış. Kim bu?
Polis Hasan eşi.
Hasan eşi. İşte annemizin köyü Maçka. Şöyle bakınca bakın dört tarafı da çam ağacı arkadaşlar. Onun içerisi sanki başka bir dünyanın içindeymişiz gibi. Şöyle bir bakın.
Sizlere Maçka Yeşilyurt Örnek Alan Köyü'nden burada vedalaşacağım arkadaşlar. Buradan e, bu videomda annem çok ağlayacağını biliyorum. Ama ona bir hediyem olsun. Ya kısmet bir dahakine geliriz gelmeyiz. Ölmüşlerimizin hepsini Allah rahmet eylesin. Kalanlara da sağlık sıhhat diliyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.